Ekranlarınızın en enerjik YouTube'cusu Çağdaş Temel'den yepyeni bir videoyla merhabalar arkadaşlar. Şu anda dünyadaki en büyük ülkelerden bir tanesi olan Kazakistan'dayız. Kazakistan'ın eski başkenti Almatı'dayız. Almatı'nın Merkez Camii ile şehir turumuza başlıyoruz. Merkez Camii hakkında direkt size bilgi vermeye başlayayım. Burası 1993 yılında yapımına başlanmış bir cami. Sovyetler Birliği döneminde, yani Kazakistan'ın eskiden dahil olduğu birlik olan Sovyetler Birliği döneminde bu ülkede dinler bayağı bastırılıyormuş. O yüzden de bu caminin sembolik bir anlamı varmış. O da şu: Sovyetler Birliği'nden çıktıktan sonra ülkenin tekrar İslami kimliğine kavuşmasını belirten camilerden bir tanesiymiş. 1999 yılında yapımı tamamlanmış ve buraya dünyanın çeşitli ülkelerinden Müslümanlar akın akın gelmişler. Çünkü dediğim gibi sembolik bir anlamı var. Caminin giriş kapısı bu bölgelerde gördüğümüz gibi yine güzel işlemelerle yapılmış. Girerken insana bir haz veriyor, şevk veriyor. İbadet var içeride. O yüzden konuşmayacağım. Caminin içini size buradan göstereyim. İnsanlar uyuyor. Özellikle avizenin olduğu yer çok güzel gözüküyor. Avize parlıyor. Caminin şehirde konumlandığı yer ve bahçesi gerçekten çok güzel. Fakat bende öyle çarpıcı bir etki bırakmadı. Öyle bir cami beklerdim ki işte her bir detayında kaybolayım. Ama tabii sembolik bir anlamı varmış. Bu arada yukarıdaki kubbeler ilk yapıldığı zaman açık maviymiş galiba. Sonradan altın sarısına çevrilmiş. Böyle küçük bir detay da vereyim. Almatı'daki Zenkov Katedrali'nin tam önündeyim ve arkamda gördüğünüz heykel bir Kazak generale ait. Kendisi 2. Dünya Savaşı sırasında Moskova'nın savunmasında büyük bir fayda, yararlılık göstermiş. Kendisi ve 28 askeri General Panfilov buraya heykelini dikmişler. Sağda solda da 2. Dünya Savaşı'nı hatırlatmak için toplar koymuşlar. Hemen arkasında da Zenkov Katedrali var. Panfilov Parkı'nın içerisinde. Bu arada bu Panfilov Parkı'nı galiba Kırgızistan'da ve Özbekistan'da da gördüm. Yani Panfilov, General Panfilov buralarda bayağı ünlü ve saygı duyulan bir kişi. Zenkov Katedrali'nin önü bana bizim Sultanahmet'i hatırlattı. Güvercinler muhtemelen yem atıyorlar. Çoluk çocuk buraya doluşmuşlar. Şehirde en turistik yerlerden bir tanesiymiş burası. Biraz önce Zenkov Kilisesi'ni ziyaret ettik. Hemen yan tarafında göstereyim. Bu kiliseyi Orta Asya'nın en tanınmış mimarlarından bir tanesi olan Zenkov yapmış. Ve bu kilisenin en önemli tarafı ne biliyor musunuz? Yapımında Hiçbir şekilde çivi kullanılmamış, tamamen ahşaptan yapılmış. 1904 yılında yapılıyor bu kilise. 1911 yılında da Almatı'da büyük bir deprem oluyor. Kiliseye hiçbir zarar gelmiyor, olduğu gibi duruyor. 1904 yılında yapılan bu kilise Sovyetler Birliği kurulduğu zaman kapatılıyor ve müze olarak kullanılıyor. 1990'larda tekrar ibadethane olarak kullanıma açılıyor. Yani Sovyetler dağıldığı zaman herkes dinini biraz daha özgürce yaşıyor anladığım kadarıyla. Panfilov Parkı'ndaki güvercinlerin arasında yürüyoruz. Şurada ölü bir güvercin var. Çocuklar arabalarıyla giderken bazen güvercinleri eziyor. Acımasız da oluyorlar yani. Baksana abi. Kazakistan'da ve Kırgızistan'da en çok rahatsız olduğum konu veya beni en çok hayal kırıklığına uğratan konu şu oldu. Her yerde Kiril alfabesi olduğu için hiçbir şeyi anlamıyoruz. Bak böyle nadir Latin alfabesine denk geliyoruz. Altın alayıp altın satıp alıy yazıyor. Yani bak aslında Latin alfabesi kullanılsa biz çok kolay anlaşabiliriz bu insanlarla. Ki Kazakistan'da Kırgızistan ve Özbekistan'a nazaran daha az insanları anlıyorum. Almatı'daki ikinci günümüze Ubay Kunanbayoğlu'nun heykelinin önünde başlıyoruz. Kendisi şair ve filozofmuş. Burada fotoğrafları var. Bir sürü Kazak gelip önünde fotoğraf çekildi. Ben de merak ettim. Daha önce kendisini hiç bilmiyordum. Bundan sonra şiirlerine bir bakacağım. Filozofik eserlerini de okuyacağım. Bizim buraya gelmekteki amacımız şurada Köktepe veya Köktobe denilen teleferiğe binip şehrin manzarasını tepeden görmekti. O yüzden buradayız. Şehir düzenlemesi diğer Sovyet yerleşim yerlerinde gördüğümüz gibi gerçekten çok güzel. Sokaklar bayağı büyük. Meydanlar insanın içini açıyor. İki tane teleferik bileti için yaklaşık 26 dolar verdik. 26 avro da olabilir. Hemen hemen o civarlarda bir para. Ve bayağı bir sıra var. Parayla rezil oluyorsunuz. Abartıyorum ama o kadar da yüksek bir yere benzemiyor bu arada. Varsa varsa buradan yukarıya belki 1200 metre vardır. O kadar bile yoktur. Köktepe'den veya Kok Tobe'den artık nasıl deniyorsa gün batımı böyle gözüküyor. Çok yüksekçe bir yerde değilsiniz ama Almatı'da yerel halkın özellikle gelip gün batımı yaptığı yerlerden bir tanesi. Burada şey de var bak, yaz kızağı da var. Bizim İsviçre'de her tarafta yaptığımız yaz kızağı burada da var. Işıklandırmasıyla falan güzel gözüküyor da bence şehre karşı değil de şu sol tarafta dağlar var. Dağlara karşı olsaydı çok daha iyi olurdu.
Ай, тамаша, кәнекей, балапандар қайда, балапандар, билемейміз ба?
Kazakistan'ın en turistik yerlerinden bir tanesi olan Almatı Gölü'ne gidiyoruz. Almatı Gölü'ne gitmek için bu milli parkın girişine geldik. Buraya girişlerde arabayla para ödüyorsunuz. Girişler de paralı bildiğim kadarıyla. Bayağı insan yürüyüş yaparak veya bisikletle buraya gitmeye çalışıyor. Göle gitmeye çalışıyor. Arabaları park ettiğiniz yerden göle kadar 3 saat yürüyorsunuz. Almatı'dan da bu milli parka gelişiniz yaklaşık 1 saat sürüyor. Biz internet üzerinden bir tur şirketi bulduk. Onlar bizi taksiyle buraya kadar getirdiler. Gerisini siz halledin dediler. Saat 16.30'da gelip bizi geri alacaklar. Şu an saat 9. Yani 3 saat çıkacağız, 3 saat döneceğiz, 6 saat, 1,5 saat orada zaman geçirebiliriz. Başlangıç noktamız burası. Arabaları park edenler var. Bayağı güvenlikli ve bayağı temiz. Her yerde polis var.
Ki mesela ben Kırgızistan'dan Kazakistan'a girdikten sonra 10-15 kilometre geçti. Kaybolmuşluğun ortasında Kazakistanlılar doğada temizlik yapıyorlardı. Ellerinde çöp poşetleri. Kelebekler de çok güzel değil mi ya? Olur da bir gün buraya gelirseniz şu karşı tarafta boru gibi olan şey yok mu? Onu takip ediyorsunuz. Oradan yukarıya çıkıyorsunuz. Burada insanlar akın akın geliyor. Belirli bir yerden sonra galiba araç geçişi yok. O yüzden herkes böyle asfaltın üzerinde yürüyor. Biraz önce inek dilemiştim. Karşımıza çıktı. Keşke başka bir şey diliyor olsaydım. Hava bayağı sıcak. Biz aslında buraya yarın gelecektik ama yağmurlu gösteriyordu. Biliyorsunuz yağmurla ilgili Alakul'da pek iyi anılarım yok. O yüzden bugün geldik. Yarın da başka bir kanyon bölgesine, göl bölgesine gideceğiz. Büyük Almatı Gölü'ndeyiz. Şu anda yaşadığım en büyük hayal kırıklıklarından birini yaşıyorum. Bakın, gölde su yok. Buranın fotoğrafları, videoları böyle değildi. Boşu boşuna buraya kadar geldik. Kandırıldık. 9. ayda gölün suyu yükseliyormuş. Şimdi böyle manzara noktası falan varsa oraya gideceğiz. Demek ki neymiş? Her şey internette gözüktüğü gibi, Instagram'da görüldüğü gibi değilmiş. Hayaller ve hayatlar çok farklı. Ben böyle turkuaz renginde bir göl beklerken gölün kendisi yok. <laughs> Abi güvenlik abi var diyor, göle girmek yasak. Abi zaten bu gölün neresine gireceksin ki? <laughs> Ben gelmeden önce böyle turkuaz ağzına kadar dolu bir göl bekliyordum. Hiçbir şey yok abi. Zümrüt yeşili bir su. Azıcık gölün dibinde kalmış. Buraya gelmek için de yani çok uğraştık diyemem. Tamam işte tur şirketi bizi buraya kadar taşıdı ama yine de bir beklenti içinde geldiğiniz için hayal kırıklığı oluyor. Neyse. CV'mizde Almatı Gölü'nü de gördük diye yazarız. Alatau Milli Parkı'ndayız şu anda. Burası koruma altında. Zaten orada bir asker abi bekliyordu. Güvenlik veya asker. Bu arada Kırgızistan ve Kazakistan'da askerleri ve güvenlikleri ayırt edemiyorum. Hepsinin böyle kamuflaj kıyafeti var. Kim asker kim güvenlik belli değil. <laughs> Umarım kar leoparı görmeyiz. Hiç istemiyorum. Arkadaşlar buraya girmek yasak çünkü Almatı şehrinin su kaynağı burasıymış. Yani Almatı şehrine su buradan gidiyormuş. O yüzden kesinlikle girmek yasak. Bulunduğumuz bu Alatau Milli Parkı'nın yüz ölçümü yaklaşık 200 hektarmış. 1996 yılında kurulmuş ve içinde kar leoparı da varmış. Ayı varmış, kurt varmış. Bu dağlara özgü bir dağ keçisi varmış ve binlerce kuş türü varmış. Arkadaşla konuşuyorduk. Şu an kar leoparına denk geliriz falan gibisinden bir şey söyledi. Ben dedim umarım denk gelmeyiz. Yaşamak istiyorum. <laughs> De yapacak daha çok şeyim var. Şu an gölün çevresinde bir manzara noktası arıyoruz fotoğraf çekilmek için. Karşı taraftaki dağda hala karlar canlı canlı duruyorlar. Adamlarda ağaç, ahşap bol olduğu için böyle her tarafa ahşaptan Bir şeyler yapıyorlar. Koltuklar, banklar, oturmalıklar, masalar. Bunu Kırgızistan'ın dağlarında da çok gördüm. Şu anda bir turist olarak en önemli görevimizi yerine getirmek için mücadele veriyoruz. O da nedir? Güzel bir yerde fotoğraf çekilmek. Burada terk edilmiş bir sürü kulübe var. Eskiden ne yapıyorlarsa artık burada bilmiyorum. Şuradan güzel fotoğraf çekilir diye düşünüyorum. Çünkü güneş tam karşıdan vuruyor. Şöyle dönersek. Şu tepelerden bir tanesinin ismi de Turan Tepesi bu arada. Turan Zirvesi. Eğer bir gün gelen olursa aranızda çıkabilir. Benim zamanım yok. O yüzden çıkmayacağım. Gölün suyunun çekilmiş olmasına rağmen bence çok güzel gözüküyor. Dağlardan gelen sular Büyük Almatı Gölü'nü bu şekilde dolduruyor işte. İnternette gördüğümüz drone videoları, normal videolarda muhtemelen şu tepelerde, buralarda bir yerde çekiliyor. Biz de kendimize uygun küçük bir tepe bulduk. Aslında buraya atla da gelinebilirdi ama atımız yok. Atsız kaldık. At eti buluyoruz da atın kendisini bulamıyoruz. Hava çok sıcak. O yüzden bayağı bitkin düştüğümü hissediyorum. Geçtiğimiz günlerden kalma bir yorgunluk da var. Almatı Gölü videosunu veya Almatı videosunu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazabilir. Eğer beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı düşünebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Almatı Gölü ile beraber veda ediyorum size.
Күшік асырап, ит еттім. Ол балдырымды қанатты. Біреуге мылтық үйреттім. Ол мерген болды.